Baba, müsait misin? Biraz konuşabilir miyiz?
Lütfedip babanın aramalarına cevap verseydin elbette konuşabilirdik Murat Bey.
Baba, Ali Rıza konusunda benden istediğin şeyi yapamayacağımı biliyorsun.
Bir tek şey istedim senden. Şu hayatta babanı memnun etmek için bir tek şeyi ne zaman yapacaksın acaba?
Emin misin? Yes. Umarım bu söyleyeceğim şey seni biraz olsun memnun eder. Füsun'la evlenmeye karar verdik baba.
Karar verdiniz. Bu kararı vermeden önce bunu benimle, babanla istişare etmen gerekmiyor muydu?
Gereksiz ve sonuçsuz tartışmalara girmemek için bu kararı şimdi sana söylüyorum baba.
Hiç söylemeseydin daha iyiydi be. Anlaşılan o ki gözünüzde fikirlerimizin bir kıymeti yok.
Baba, bak, fikirlerimiz farklı olabilir.
Hı hı.
Birbirimizden beklentilerimiz de farklı olabilir. Bunlar da boşa çıkabilir.
Hı hı.
Ne olursa olsun babam olarak bu mutlu günümde yanımda olmanı istiyorum.
Eğer avukat hanımın sevgisi sadece sanaysa diyecek bir lafım yok. Ama eğer derdi Ersoylu soy ismine varis olmaksa bunu ispat etmesi lazım.
Anlamadım.
Yo, anladın. Gayet basitti söylediğim. Boşanma aşamasında senden hiçbir maddi talebi olmayacağına dair evlilik sözleşmesi imzalarsa benim için hiçbir sorun yok. O zaman sizin saf sevginize inanırım. Ve bu evlilik için üzerime ne düşüyorsa yaparım.
Özür dilerim efendim. Bölüyorum ama önemli bir mevzu.
Ne var Rıfkı, söyle.
Aşçının tarif ettiği adamı bulduk. Adamları yolladım, alıyorlar.
Söyle beni beklesinler. Bu işte bizzat ilgileneceğim.
Baba! Hayatım hakkında önemli bir konu konuşuyorduk burada.
Konuşma bitti Murat. Ben az önce son sözümü söyledim.